Rahim ağzı kanseri aşısı cinsel aktivite başlamadan önce yapıldığında H P V virüsünün neden olduğu siğil ve rahim ağzı kanserine karşı yaklaşık yüzde doksan civarında koruma sağlar. Bu aşıyı dokuz yaşından itibaren kız erkek fark etmeksizin çocuklarınıza yaptırabilirsiniz. dokuz on dört yaş aralığında sıfır altıncı aylar şeklinde iki doz aşı yeterliyken on beş yaş ve üzerinde sıfır iki ve altıncı aylar şeklinde toplam üç doz aşı yaptırmanız gerekmekte. Aşının bilinen herhangi bir yan etkisi yok. Güvenli bir şekilde yaptırabilirsiniz. dokuz on dört yaş aralığında yaptırdığınızda on yıl süreyle koruma sağlamakla birlikte on beş yaş ve üzerinde yapıldığında yirmi üç yaşa kadar bu koruyuculuk on iki yıla çıkmaktadır. O yüzden çocuklarımızı ihmal etmeyelim. Cinsel aktivite başlamadan önce mutlaka aşılarını yaptırmaya özen gösterelim.